Tamirciyim adı üstünde, ayakkabı tamircisi. İnşallah gönüllerin de tamircisi olmak istiyorum. Hedefim bu. Gönüllerin tamircisi. Ya sen ayakkabı tamircisini kim olsa yapar. İş gönülleri yapmakta, tedavi etmekte, hasta gönülleri şifa etmek. Hoş geldiniz. Öncelikle Allah razı olsun. Buralara kadar gelmişsiniz. Size çok teşekkür ediyorum. Ben Aksaray'ın Bağlıkaya köyündenim. İsmim Turgut Kılıç işte bildiğiniz gibi. 58 yaşındayım. Burada ayakkabı tamir işiyle uğraşıyorum. Biz Bağlıkayalıyız. Bağlıkaya köyünde yaşıyorduk bir zamanlar, yıllar önce. Ben orada doğdum ta ki Bağlıkaya'da. Efendim, babam demirci ustasıydı orada. Biz 5 oğlan 2 kardeşiz. Hepimiz küçük küçüğüz o zaman. Demirci ustası babam. Köyden taşınmak zorunda kaldık. Mecburen. Taşındık. Nereden iş tuttu? Zonguldak'ın Devrek'ten. Devrek'te bizim ne işimiz vardı? Babamın kurulu düzeni vardı, dükkanı vardı, ne güzel. Demirci ustası. Çekiç yapardı, kelpeden yapardı, keser yapardı. Böyle sıcak ateş karşısında. Neyse biz Devrek'e taşındık mecburen tabii. Devrek'e taşınınca orada karayollarında iş tuttu. Demirciydi ya. Kaynak işi tuttu ve işe başladı orada sigortalı. Çalışırken öyle zaman gelmiş ki hiç yapamayacağı zor bir iş karşısına çıkmış. Onun başaramayacağı iş yokmuş çünkü eli çok becerikliymiş. Allah'ın izniyle, Allah vergisi. Demişler ki şefler, ustalar, ya Mehmet Çavuş, Mehmet Çavuş derlermiş, dişli kırıldı. Bu dişliyi yurt dışından gelmesi lazım ama biz bu dişliyi yani hemen gelmesi lazım. Ne yapabilirsin sen? Döküm dökebilir misin bunu? Dişli dökebilir misin? Senin yapamayacağın bir iş yok çünkü. Demiş ki yaparım demiş. Yaparım. Hani Gaza getiriyorlar tabii, aşka getiriyorlar. Ya sen yaparsın ya demişler hani. Öyle deyince tamam demiş, yapayım demiş ya. Kıramamış yani. Yapmaya başlıyor. Kalıbı yüksek ateşte ısıtmak lazımmış. Dökümün dökeceği zamanı yüksek ateşte ısıtacaklar ki kalıbın nemi iyice alınacak. Kupkuru olacak. Çünkü ateş dökecek oraya. Döküm dökecek. Dökümü dökerken bir hava yapıyor. Fazla ısıtmamış. Nemli kalmış. Bilememiş. Aceleyle de heyecanla da ben bu başarırım bu işi diye heyecanla gözlük de takmamış. Olamaz böyle bir şey. Gözlerini kaybetti biliyor musunuz? Patladı. Bomba gibi patladı. Bomba gibi patlayınca gözlerine çakıldı o demir parçaları. Duydum ya onu. Ne kadar üzülmüşüm biliyor musun? Ne kadar üzüldüm, babam gözlerini kaybetti bizim için diye. Nasıl üzüldüm, nasıl? Ben o zaman 3. sınıfa gidiyordum. 3. sınıf, 9 yaşındaydım. Şimdi gibi hatırlıyorum. 9 yaşındayım ve göçmek zorunda kaldık biliyor musun?
Ve öylece hiç gözleri görmedi.
Görmedi, öyle yaşadı.
Peki geçiminizi kim sağladı?
Onun hani sigortalıydı ya, malulen emekliye ayırdılar babamı. Emekliye ayırdılar, o şekilde geçinmeye çalıştık. 5 oğlan 2 kız Aksaray'a taşındık biliyor musunuz? Zonguldak'ın Devrek'te.
Burada ne yaptınız?
Ondan sonra burada Büyükkergi Mahallesi'ne geldik mi?
Evet.
Halamın evi vardı orada. Eşyalarımızı hep orada bıraktık. Kim taşıyacak? Aman orada yeniden alırız diye. Geldik. Babamın maaşı da az geliyordu biliyor musun? Yani yetmiyordu. O zamanlar ben ilkokulda okuyorum ya. Yaz tatillerinde ben boyacılığa çıkardım biliyor musunuz? Evimi geçindirmek için. Ortancılım ya. Bana düşüyordu sanki iş.
Burada okula devam ettiniz mi?
Evet gittim. Okula gittim ama okuyamadım. Neden biliyor musun?
Neden?
<laughs> Ben onun gözleri ama olduğunu duydum ya. <laughs> Yıkıldım. Hayallerimiz gitti. <laughs> Ne hayallerimiz vardı gitti, hepsi de elimizden uçtu gitti. Babam gözleri ama oldu. Aklım geriledi. Üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf bitirdim. Ortaokula başladım. Orta ikiye kadar zor dayandım. Matematiğe aklım ermiyor. Varmıyor.
Babam dedi ki oğlum dedi sen okuyamayacaksın ya dedi. Seni dedi bir mesleğe verelim ya. Böyle olmayacak, bir sürü zayıfların var. Olsun baba dedim, ver mesleğe dedim. Mesleğe başladım. Çok işler yaptım da en son askere gitmeden bir sene önce bu işe girdim.
Ve ayakkabıcı, ayakkabı tamir ustası oldunuz.
Ayakkabı tamircisi ustası oldum. Rabbime hizmet ediyorum. Rabbimin kullarına hizmet ediyorum.
Yar yüreğim yar yar, gör ki neler var. Yar yüreğim yar yar, gör ki neler var. Bu halk içinde erenler bizi de bilen var. Ko gülen gülsün, kendini bulsun. Ko gülen gülsün, kendini bulsun. Nadan ne bilsin erenler, bizi de bilen var.
Babam o zaman gölge gibi görüyordu bizi. Seçiyordu biraz böyle ama göz kapaklar yeniden yapışmış. Aman Allah'ım, yeniden yapışınca Almanya'ya gitmesi lazım, dışarıya gitmesi lazım, orada açılması lazım. Ama para lazım. Paramız yok. O açılmadı o yüzden. Açılmadı, o şekilde yaşadı ve felç oldu biliyor musun? Eski günleri hatırlayınca felç oldu biliyor musun? 4 sene felç yattı biliyor musun? Annem baktı ona. Ben de daha yeni evlenmişim. Zaten odalar küçük, ev küçüktü. 7 ay boyunca yeni evlenmişim ve aynı yerde yaşadık. En çok hizmetlerini de ben yaptım hamdolsun. Bana nasip oldu. Bana nasip oldu. Elinden tutmak, götürmek, babamın nazına oynamak hep bana nasip oldu. Bir gün Ramazanlıktı ve oruçtuk. Sofraya oturmuşuz. Babam da hasta, felç ya. Oturup kalkamıyor böyle. Birisi oturup kalkardı doğrultması için, oturması için. Dedi ki bana bir su verin dedi. Hemen kalktım yerinden. Vardım, suyunu verdim. Geldim geri oturdum. Tam oruç açacak, ezan okunacak. O sırada dedi ki şu bardağı alın dedi. Yine kalktım, yine koştum. Onlar yine oturuyor, öbür kardeşlerim, annem hepsi de oturuyorlar. Elimi çabuk tutmam lazım. Babam çağırıyor. Benim atam. Koştum ikinci sefer. Vardım, bardağı aldım eline koydum böyle.
Gittim gittim sofraya geri oturdum biliyor musun? Yine çağırmasın mı? Beni bir kaldırın diyor bu sefer de. Ya da otur, yatırın diyor. Oturun da ya. Yatıttırması lazım. Felç ya. Birisi yatıracak onu. Dedi ki beni bir yatırın dedi. Yine koştum. Üçüncü sefer koştum. Vardım yanına. Yatırdım. Oğlum dedi, yine mi sensin dedi ya. Gözleri görmeyen insan kalbi açıkmış. Kardeşler evlatlarını deniyormuş. Hanımını deniyormuş, eşini deniyormuş. Acaba kim gelecek, benim hizmetime kim koşacak? İnanır mısın? Üçüncüsünde de ben koştum. Annem kızdı bu sefer bana. A, babama kızdı ha, bana değil. Babama ne dese, ya herif dedi, sırası mı şimdi ya dedi. Millet dedi tam orucunu açacak. Sen bizleri çağırıyorsun dedi ya. Olacak iş mi dedi. Babama kızdı orada. Kızmaya gerek yok. İmtihan etti o bizi, hepimizi.
İşte o gün aldığın o dua.
Dua, evet, beni bu durumlara getirdi hamdolsun. Zaten ben ta küçüklüğümde rızaya aşığım ben. Küçüklük Allah aşkı bu. Aşığım ben küçüklüğümde. İnsanlara güzel örnek olabilirsem ne mutlu. Gönüllerine dokunuyorsam ne mutlu. Ben bunu istiyorum Rabbimden. Onlar da ibret alsınlar benden, yarışmaya girsinler. Allah'a aşık olsunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu ben nerede buldum biliyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Sizi de öpmenizi istiyorum. Tozlanmıştır belki. Ya Allah, ya Bismillah. Bu Rabbimizin ismi. Bu kainatın sahibinin ismi biliyor musun? Buna aşığım işte, buyurun. Siz de öpmenizi istiyorum. Lütfen. Herkes öpsün.
Peki nerede arıyorsun Allah'ın rızasını?
Her yerde. Evimde arıyorum. Çocukların gönlünü kalbinde acaba rızasını kazanabilir miyim? İnsanların gönlünü hoş edebilir miyim? Yani her yerde arıyorum. Yolda gelirken arıyorum. İşe giderken gelirken arıyorum. Her yerde arıyorum ya. Her yerde arıyorum ben ya. Aramam lazım değil mi? Şuradan bir müşteri geliyor. Zor bir işi var. Bazıları yapmıyor biliyor musun o işi? Ya diyor bu diyor. Olmaz ya. Atı veriyor adamın üzerine. Olmaz ya. Git yenisini al. Tövbe estağfurullah. Onları yapıyorum ben biliyor musun işte? Zor işi başarıyorum ben. Allah'ım diyor ya Allah razı olsun. Kimse yapmadı sen yaptın ya bunu diyor. Evet işte burada Allah'ın rızası.
Sorumluyum, mesulüm ben. Yapmazsam eğer mesulüm, sorumluyum ben yapmadıklarımdan. İçim hiçbir sığmıyor o iyilikleri yaptıkça, o insanları sevindirdikçe benim gönlüm genişliyor, rahatlıyor, mutlu oluyorum ya. Kim mutlu olmaz? Mutlu edersen mutlu olursun.
Ey erenler akıl fikir eyleyin. Dağlara da duman ne güzel uymuş. Yaradan Allah'a şükür eyleyin. Mümine de iman iman ne güzel uymuş. Ne güzel uymuş. Mümine de iman iman ne güzel uymuş. Ne güzel uymuş.
Sade insanları mı mutlu ediyorsun?
Her şeyi, hayvanları da mutlu ediyorum. Geçen gün yine anlatmıştım da anlatayım mı? Kedi, kedi, kedi açmış yazık, haberim yok. Yere düşen bir eti aldım da havlunun üstüne koyduydum. Hiç haberim yok. Gitmiş yemiş. Yemiş ve bana miyav, miyav yüksek sesle sesleniyor biliyor musun? Vardım, ne diyor bu kedi diye. Teşekkür ederim. Senin sayende karnımı doyurdum. Karnım çok açtı diyor biliyor musun? Ben anladım onu. Miyav, miyav gözlerim içine bakaraktan. Buyurun. Rabbimizin yarattıklarını seviyorum. Hatta bugün de gelirken çok poşet poşet ekmek getirdim ve yan tarafta onun da ispatı. Buyurun bakın.
Onları kuşlara mı veriyorsun?
Kuşlara veriyorum. Hatta kuşa verirken kedi de geliyor. Bazen köpekler de geliyor buraya. Kargalar geliyor, kumrular geliyor. Sığırcıklar yiyor. <laughs> Bugün gittik ya hani işimiz vardı. Neyse orada bisikleti durdurdum, kilitledim bir yere. Baktım ki güvercinler böyle ama bisikletin de sepetinde önceden götürdüğüm bilinçli götürmedim ha. Sepetinde ekmekler vardı. Ben dayanamam ki öyle işe. Baktım güvercinler orada acıkmışlar. Ekmek arıyorlar, buğday arıyorlar. Hemen tuttum poşetlerden çıkarttım, oturdum oraya atmaya başladım. Oo, üşüştüler. <laughs> Diyelim ki bir cami tuvaletine gittim ve caminin tuvaletinin çok pis olduğunu gördüm. Dayanamıyorum. Alıyorum hemen fırçayı elime. Alıyorum elime fırçayı. Güzelce tertemiz yapıyorum. Yapıp çıkıp gidiyorum. Rabbim bilsin. Allah bilsin. Allah teşekkür edenlerden etsin, dua edenlerden etsin.
Allah'ın rızasını arıyorsunuz.
Arıyorum. İnşallah bulacağım. Ölünceye kadar.
Bulamadınız mı?
Takatim kesilene kadar. Onu Allah bilir. Yalnız bir işaret oldu gibi geliyor bana. Niye biliyor musunuz? Bu işler olunca hayırlı işler. <laughs> Rabbim beni nasip etti ya bu işlere. Demek ki razı oluyor artık benden. Rabbim beni görüyor. Yani her zaman görüyor da yani. Merhamet ediyor Rabbim bana ya. Bu işler her adama nasip olur mu size soruyorum. Her adama olur mu? Allah aşkına. Cumhurbaşkanıma gideceğim biliyor musunuz ziyarete? Ya bu mutluluk kime nasip olur ya? Sana soruyorum. O bir bayrağı yerden aldırmış kalmış. Aldı ve kaldırdı, öptü biliyor musun? Ben de Rabbimin ismini yerden aldım. Çöp kutusunun üstünden aldım ve öptüm. Rabbim beni de kazandırdı. Çok kazandırır da. O cömert çünkü cömertlerin cömert. Merhametli o. Hatta Allah'ın rızasını kazanmak için bazen iş önemli değil, para önemli değil canım diyorum. Allah'ın rızası önemli olan. Dünya fani gelip geçi diyorum. Kazanç, mal, mülk. Mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da, biraz da sen oyalan buyuruluyor. Onun için o manada. Ne yapıyorum? Aman diyorum 5 dakika sonra olur, 10 dakika sonra olur. Rabbimin rızası önemli olan benim için.
Peki ailenizde, eşinizle, çocuklarınızla
Orada da Allah'ın rızası var işte. Ben eşimin gönlünü, kalbini kazanamazsam, torunlarımın, kızımın, oğlumun kalbini kazanamazsam, Rabbimin rızasını nasıl kazanacağım? He? Yerdekilerine merhamet edeceksin ki göktekiler de sana merhamet etsin.
Harama sunma eli kötüden.
Benim eşim çok sever beni biliyor musun? Takdir etmeye başladı. Daha çok takdir etmeye başladı.
eş tarafından sevilmek ayrı bir güzel.
Ayrı bir mutluluk. Evet.
Bu evlilik nasıl oldu peki?
Mükemmel. Bu evlilikte birisi vesile oldu bizim eski komşularımızdan. Bizim işte orada Büyükkergi'deki evimizdeki orada bir yaşlı bir kadın vardı da o vesile oldu.
Falan onun da torunu. Torunumla evlenir misin dedi. Evlenirim dedim. Daha görmemişim daha hiç. Ya bir bakalım dedim yani önce. Babam annem de dedi bir bakalım olursa diye. Neyse. Düğün salonunda görmek nasip oldu biliyor musun? Düğün salonu. O da kim biliyor musun? Bacısı evlenirken. Bacısı evlenirken ben oraya annemle gidiyorum, onu görmeye gidiyorum biliyor musun? Ondan sonra gittik evlerine, istedik, oldu hamdolsun. Öyle. Ben şu anda 58 yaşındayım. 20 yaşında, 21, 22 yaşında evlenmiş olsam ondan sonrakini siz hesap edin.
Nasıl, iyi anlaşır mısınız?
Oo, süper anlaşırız. Biz birbirimizle nasıl evlendik? Allah rızası için evlendik. Onun için çok mutluyuz. Yani ufak tefek şeylere önemsemeyiz, hoşgörülüyüz birbirimize karşı. Ben kızdığım zaman o susar, o kızdığı zaman ben susarım. Biz küs duramıyoruz. En fazla bir iki gün olmuştur. Üçüncü gün durakan durakan birbirimize şöyle karşı karşıya gülüveririz hemen. O yumuşar. Ondan sonra mümkün mü yani? Birbirimize karşı karşıya gelince gülüveriyor ikimiz de. İnsan küs kalabilir mi? <laughs> Ya öyle işte.
Kaç çocuğunuz oldu?
İki, bir oğlan bir kız. Evet.
Şu anda onlar büyüdüler, evlendiler.
Büyüdüler, evlendiler. Evet, ikişer çocukları var. Öyle. Hamdolsun. Nur topu gibi.
Maşallah. Evde yalnız mısınız teyzemle?
Yalnız sayılırız. Evet. Yavrularımız bizi boş bırakmaz. Gelip gidiyorlar tabii. Sık sık. Evet.
Ne güzel.
Elhamdülillah. Ne güzel. Evi de yakın kızımın. Öyle dua alacakmışsın ki kızın evi yakın olsun diye. <laughs> Hizmet etmesi için yani dua kazanması için. Yani kızım mükemmel bir insan maşallah. Bir görseniz bir tanısa hayran olursunuz maşallah.
Maşallah.
Oğlum da öyle. Torunlarım da öyle. Oo süper. Çok iyiler. Hamdolsun. Hamdolsun. Beni severler, sayarlar.
Peki Selma Hanım, sizin bu Allah rızası için yaptığınız şeylerde yanınızda mı?
Yanımda. Destekler o beni her zaman için. Benim gibi Rabbim kalbime göre vermiş. O kadar mütevazi, gidince göreceksiniz misafirle. Hayran olursunuz. <laughs> Maşallah. Misafiri çok sever. Kapımız açık herkese. Evimiz dolar taşar. Hamdolsun. Eski komşularımız bile bizi hiç unutmuyor biliyor musun? Arayıp bulurlar bizi. Allah razı olsun hepsinden. Rabbim.
sevmem. Geliyorum, çalışıyorum. Ben müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyorum. Tamirciyim adı üstünde, ayakkabı tamircisi. İnşallah gönüllerin de tamircisi olmak istiyorum. Hedefim bu. <laughs> Gönüllerin tamircisi. Ya sen ayakkabı tamircisini kim olsa yapar. İş gönülleri yapmakta, tedavi etmekte, hasta gönülleri şifa etmek. Herkes sever beni. Niye? Çünkü işimi sağlam yapıyorum ben. Çürük yapmam. Çürük yapmam. Eksik yapmam. Çünkü yeni kendi kafamı ağrıyacak. Gelecek adam şurayı niye böyle böyle yaptın? Niye güzel yapmadın demez mi?
Peki zor iş değil mi ayakkabı tamir etmek?
İnce iş. Zor olsun. Yani ben yırtılan yerlerini, sökük yerlerini, yırtılan yerlerini, yani ben iş beğenmemezlik yapmıyorum. Mesela şu mes gelmiş. Şuradan yırtılmış, buradan yırtılmış, şuradan. Yani ne olursa olsun, nereden yırtılırsa yırtılsın. Her şeyini tamir ederim. Hatta müşterinin göremediği yerleri de. Bana dedi ya müşteri, şurayı yapacaksın, şurayı yapacaksın, şurayı yapacaksın dedi. Müşteri görmemiş biliyor musun? Şurada da sökük varmış. Her yerini bitirdikten sonra bir şöyle bir kontrol ederim. Acaba fermuarın şurada bir şey var mı? Bakarım sökük. Orayı da yaparım. Dört dörtlük geldiği zaman kafam ağrımaz. Severek yapıyorum. Çünkü Rabbimin rızasını seviyorum ben çünkü. 58 yaşındayım ve ben kendimi çok genç hissediyorum biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü hayatı seviyorum ben. Yaşamayı seviyorum. Ben kendimi bazen derim de inanmazlar bana biliyor musun? Ben bazen 20 yaşında hissediyorum kendimi derim. 20 yaşında ya bazen çocuklukta yaptığım oluyor. Çocuk gibi hissettiğim zamanlar öyle. Öyle zaman geliyor ki. Niye böyleyim ben de anlamadım. Herhalde hayatı sevdiğim için, rızayı sevdiğim için, Rabbimi sevdiğim için, Allah Resulü'nü sevdiğim için, onun yolunda olduğum için.
Şeker derler, kolesterol derler, birçok hastalıklar derler. Rabbim var ya, hiçbir şekilde beni hasta etmiyor. İnanır mısınız? Geçen gün kanımı verdim, doktor hayret etti. Bir baktı her şey mükemmel. Bir sadece neymiş biliyor musun? Demir vitamini eksiymiş bende. <laughs> Ya sen dedi, senin hiçbir şeyin yok. Kızıma git. Hatta ben doktor unuttu da listesini çıkarttırmak istedim. Ya bir de kızıma göstereyim doktor bey dedim. Bir de kızım baksın incelesin dedim. Kızıma götürdüm, ne diyor biliyor musun? Baba diyor sen diyor gençlere taş çıkarırsın ya diyor. Senin hiçbir şeyin yok. <laughs> Çok mutlu oldum. Bisiklet sürüyorum ben. <laughs> Oldu balası. Kış günleri bile bisiklet sürerim. Ya derler buzların üstünde, karların üstünde bisiklet mi sürülür? Sürülür kardeşim. Şu formumu spor yapmaya şey yapıyorum. Spor, borçluyum, evet.
Borçlusun.
Yaşam bir imtihandır. Doğduktan ölene kadar, mezara kadar imtihan. Yani ölene kadar, mezara kadar imtihan devam edecek. Etmesi lazım. Allah şeytanı yaratmış, nefsi yaratmış. Ne için? İmtihan için. Kulum diyor acaba nefsine uyacak mı, uymayacak mı? Şeytan vesvese verir sana. Şunu yap, bunu yap, kötü şeyleri teşvik eder. Acaba şeytanın uyacak mı, uymayacak mı benim düşmanıma? Uyacak mı, uymayacak mı? Uymazsan kazanırsın. Buyur. Uymazsan kazanır, uyarsan kaybeder. Allah'tan duam nedir biliyor musun? Onun rızasını kazanmak. Kulluk makamını hiç duydunuz mu? Kulluk makamı. Onu kazanabilirsem ne mutlu. Rabbim bana kulum diye sahip çıksın yeter bana. Kulum. Bu benim kulum. Bu benim Turgut kulum. Beni çok sevdi. Benim yoldan hiç ayrılmadı. Bana itaat etti. Bana namaz kıldı, ibadet etti. Benim itaatli kulum bu. Meleklerine emredecek. Diyecek ki ben bu kulumdan razıyım. Cennetimde yaşasın. Hak etti çünkü.
İnşallah.
Kim istemez ki? Ama nasip meselesi.